Yevme yesmaune es-sayhate bi el hakkı şeytan Allah'ın zalike yevmel huruci. O gün hak olan sesi işitirler. Sayha, büyük ses dalgası. İşte bu hak olan çıkış günü. Bu kıyamete bakmakla beraber Mehdi'ye de bakıyor. Çünkü birisinin sesi duyuluyor. Her yerde duyuluyor. Dünyanın her tarafında duyuluyor. Bir insan.
Maşallah. Evet.
Bir insanın sesi. Bir gün diyor bak, bir gün işitirler. O büyük sesi. Bütün dünyada. Hak olan, hak olan bu sesi bak, hak olan ama. İşte bu çıkış günüdür. Müslümanların artık ortaya çıkış günü. İslam'ın ortaya çıkış günü. İttihat-ı İslam'ın ilan edildiği gün. Ona da işaret ediyor ayet. Kaf suresi 42. Bak diyor ki ayette Vestemi yevme yunadi el münadi, bir kişi el münadi min mekanin karibin, yakın bir yerden, yakın bir yerden nida ediyor o kişi. Yakın bir yerden. Belki insanların evindeki televizyonlardan. Çünkü herkesin televizyonu herkese yakın.
Tabii.
Bak ama herkese yakın diyor. Yakın bir yerden. Çünkü bütün dünyaya hitap ediyor ayet.
Evet.
Ama yakın bir yerden diyor. İnşallah. Yani kıyamete bakmakla beraber Mehdi'ye de baktığı açık görülüyor.
İnşallah.
Mesela biz televizyonda şu an duyuyoruz. Çok yakın bir yerden. Herkes evinde yakın bir yerden duyuyor. Bir mesela münadi, nida eden anlamında. Münadi. Ve karibin, yakın, yakın olan yerden. Nida etti, yunadi. Nida etti. Ve kulak ver diyor Allah o sese. Vestemi. Ve kulak ver. Emrediyor Allah. Yani dinle o sesi. Yakın bir yerden. O gün bir ses, büyük bir ses, bütün dünyayı kaplayan bir ses işitirler. Hak olan diyor, hak olan işte bu çıkış günü diyor. İslam'ın dünyaya hakimiyeti inşallah.
İnşallah.
İlk anlamı kıyamete bakıyor ama ağırlıklı olarak açıkça alenen dünya hakimiyeti ve Mehdi'nin zuhuruna baktığı görülüyor.
Maşallah.
Evet.